Selam arkadaşlar.
Selam. <laughs> Yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün bir önceki vlogumuzda dediğimiz gibi bana makyaj yapacak.
Kardeşim makyaj yapıyor. Aynen.
Bakalım makyajını beğenecek miyim? Direkt başlıyoruz.
Aynen.
Evet. Makyaj malzemelerim masada. Ama şu an gösteremeyeceğim onu. Şu an kamerayı yerleştirdim. Hiç oynatasım yok yerinden. <laughs> Aman görmeyi verin, ne olacak. Evet.
Sen kremini sürdüğünü gelmeden önce değil mi?
Ya ya şey sürdüm. E, Feuchtigkeitscreme sürdüm.
Aynen.
Artık primer kullanmıyorum arkadaşlar. Valla sonra make-up sürüyorum, şey oluyor böyle.
Yapış yapış değil mi?
Hmm, yok yapış yapış değil de böyle bir Haut kalkar gibi bir tuhaf oluyor. Evet, şöyle yapıyoruz.
Ben çok nadir zaten kullanıyordum.
Aman az sür ondan. Dur, akacak.
Kardeşime ilk kez makyaj yapıyorum arkadaşlar.
Evet.
Hayatımda birisine makyaj yapmadım.
<laughs> Evet.
Bakalım nasıl olacak.
Benim de yıktı.
İnşallah güzel olur diyelim.
İnşallah. Saçımı arkaya alayım.
Bu sefer bir...
Ay arkadaşlar, bugün bütün gündür yoldayım, inanır mısınız? Sabah lazere gittim. Şimdi Dortmund'dan Lünen'e gittim. Dortmund'da da var. Evet, burada da gidebilirim istersem ama e, Dortmund'dakini pek sevmiyorum. O yüzden Lünen'e gidiyorum. E, bütün e, vücudumun tüylerini aldırıyorum.
Sen hangisini yapıyorsun?
He he, Schwamm koymamış mıyım? Baksana. Ha, doğru, içinde. Ama Schwamm'la yapıyorum ya. Bütün e, vücudum tüylerini aldı. Zaten tık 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 hemen oluyor böyle şeyle. E, gel sürüyor. Makine hemen tık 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 yapıyor. Nein, öyle yapma. Bana böyle yap. Ich mag das nicht ya.
Ha, topsun. Tamam.
Bazıları make-up'ı krem gibi sürüyor arkadaşlar ama ben hiç sevmiyorum. O yüzden hep tupsun yapıyorum. Immer. <laughs> Und kommst du klar?
Alış, alışkın değilim ya ondan. Yapacağız bir şekil.
Oraya yaptın mı?
Dur gözümün üstüne.
Evdeyiz. Bir yere çıkmayacağız bugün daha. Abartmaya gerek yok diye düşünüyorum.
Aynen.
Yani. Bugün sabah kızımı kindergarten'a bırak. Oradan kayınvalideme gittim. Oğlumu bıraktım. Oradan Lünen'e gittim Nazar'a. Terminim vardı. Nihayet korona müsaade etti de bitti. Arkadaşlar beş seans yaptım. sekiz seans yapıyorum. beş seans yaptım. üç seansım kaldı. Tüylerim o kadar çok azaldı ki çok memnunum yani. Gerçekten çok iyi.
İyi bari azaldıysa.
Ya ya çok iyi.
Demek ki gerçekten faydası oluyor.
Ya ediyor. Zaten garanti de oluyor Vertrag yapınca. Ben Vertrag yapmıştım. sekiz, sekiz kereden sonra eğer daha devam e, tüyler çıkınca e, yarı fiyata düşüyor. Ben komple vücudumu iki yüz iki yüz altmış euroya yapıyorum.
Ha.
İyi, her şey içindeyse.
Her şey için iki yüz altmış euro. Ve sonunda microneedling terminimi aldım. Bir dahaki ayın başında galiba dördünde mi üçünde mi ne öyle bir şey. Şey make-up benim X bir ya.
Ha, o zaman sen konser yapmıyor musun?
Ee, sadece şeyi düzeltmek için yapıyorum.
İyi. Tamam.
Arkadaşlar ucuz ama var ya o kadar güzel bir make-up ki çok hoşuma gitti. Güzel parlıyor. Natur Kosmetik zaten. Benim gibi sivilceli tenler için de en güzeli Natur Kosmetik. Öbürlerinin içinde çok şeyler oluyor. Tabi bunda da var da öbürlerinden daha iyi.
Ya katkı falan olunca içinde bir de sivilce de yaptırıyor.
Bu benim e, şey blush.
Onun musun?
Hı hı.
Ben ağrıyordum. Neyle yapacağım?
Evet. Ucu kayboldu demiştim. Ya ta, hala dolabımın altında, hala çıkartamadım.
Ben gözünü yapayım önce.
Paradise Pomade Action. Bu ne? L'Oreal Paris'ten de bu kaş kalemim böyle. Bundan çok memnunum.
Bakalım ondan yapabileceğim mi?
Bundan hala alacağım.
<laughs>
Ama pinseli var özel hani.
Deneyeceğiz artık.
Kaşımı mı yapıyorsun önce?
Olduğu kadar he.
Tamam. Eyeliner getirmedim. Gerek yok ama biraz şey getirdim. Ben highlight'a sürmüyorum şuraya. Ben direkt Weißes Kajal sürüyorum. Güzel bu Weißes Kajal. Ben gene hep şuraya bakıyorum. Şuraya bakmam lazım.
Yeşil. Hadi bismillah diyelim.
<laughs> İlk defa kendine hiç pinselle yapmaz. Hep direkt boyasını sürüyor.
E, e, aynen. Ben kalemle alışkın olduğum için.
Çok alıyor. Das ist zu viel.
Sufi.
Ya, ya acayip boyuyor bu.
Bismillah.
Çok meraklıyım. Kaşımı nasıl boyayacak? Aslında ben o gün makyaj yaptığımda ablamın kaşını boyamak isterdim. Ama maalesef e, sabah işi vardı.
İşim vardı o sabah.
O yüzden kaşını boyamadan ablam asla evden çıkmaz. Asla.
Tikim vardı.
Aynen.
Mutlaka boyarım. Boyasız çıkamam.
Ya çıkmaz.
Böyle yanlış falan yapacağım gibi böyle his geliyor.
Sen yapacaksın, ben değerlendireceğim bakalım beğeneceğim mi beğenmeyeceğim mi diye.
Oynatma kız.
<laughs> Korku sardı Emoş'u.
Alışkın da değilim ya, kalemle olsa faş diye geçerim de.
Ya. Doğru. Kıllı kaşım var.
İyi mi?
Git. <laughs> Senin demen ne? Üf, beğenmiyorlar be kardeşim.
Dur.
Öyle bir şey demiştin değil mi vlog?
Ee, herkes bir de kaş formunu değişik boyadığı için.
Ya herkes. Bazıları kräftig seviyor. Bazıları Natur boyuyor. Ben mesela Natur boyamayı daha çok seviyorum. Sen kräftig misal. Sen sevmiyorsun Natur.
Ben böyle güzel, her belli olacak boyadım.
Ya öyle işte. Çok seviniyorum microneedling. Yani benim sivilcelerim gitti. Sivilcelerim de neden varmış biliyor musunuz? Laktoza alerjim varmış benim, bilmiyordum. İşte laktoza alerjim olduğu için Ausschlag yapıyordu vücudumda, yüzümde falan. Şimdi laktozu bıraktım. Laktoz yiyorum genelde. Yemeye çalışıyorum daha doğrusu. Hepsini de yiyemiyorum da.
En güzeli.
Tatlı falan olunca laktozlu süt falan kullanıldı mı? Yani dayanamıyorum. Tatlı zaten benim en e, şey hassas noktam mı diyeyim, ne denir?
Tatlıyı kim sevmez ki zaten.
Evet. Yani tatlıyı mutlaka ilgilenmiyor ama boş ver diyorum. Çıkarsa çıksın. <laughs> Krem falan süreriz. O geçer diyorum böyle. Ben de tam tersi biliyor musun?
Alışkın.
Şeyle kaya, kaya şeyle boyamıyorum.
Ya. Şey kalemle boyuyorsun.
Hmm, kardeşler.
Hemen çıkıyor.
Ama iyi temiz boyamışsın.
İyi olmuş mu?
Ya. Ligalarımı bırakıyorum. Bu arada piercingimi çıkarttım. Piercingim de iyice çürümek üzere.
Şuraya koydun.
Şurada şurada arkada.
Ha öyle.
İyice çürümek üzere. Şu kaflar açılmış da benim piercing aldığım dükkan kapanmış.
Bir şura hoşuma gitmiyor. Kapandı mı orası?
Ya kapanmış.
Tüh. Aynı yerden ben de alıyordum he.
İflas etmiş adam, yazık. Artık korona döneminden öyle bir alıştık ki online shop yapmaya. Değil mi? Bir şey lazım mı?
Aynen, her şey online.
Ha, hemen online al.
Pratik aslında ama daha zamlı ödüyor insan.
Doğru.
Lifa şeyini falan ödüyor. Bazı yerler tabii kostenlos da.
Yıllardır kullandığım tek. Neyi boyası lan bu?
Nasıl, güzel mi? Eski.
Kaş? Ha, kibrik kibrik.
Kibrit.
<laughs> Türkçem yetmedi yine. Emine kör yapmıyorsun değil mi beni?
Aynen. Sen çok oynatıyorsun kız.
Korkuyorum, gözüme girdi demin. Bakar mısın? Hemen sulandı gözüm.
Kaldırayım derken kipriklerini kaşına geldik. Olsun, sileriz. Bir göz baktı.
Ee, sen e, şeye başladıydın. Nasıl gidiyor Wimpernserum? Memnun musun?
Vallahi memnunum. Hafif e, gürleşti kiprikleri.
Ya. Ya.
Aynen hafif gürleşti. Şöyle göstereyim.
Eğer sana iyi gelirse ben de bir tane alayım. Benim gerçek kipriklerim güzel uzun ama ben e, gene de tabii ki bakım amaçlı yapmak gerekir öyle şeyler diye düşünüyorum.
He. Aynen güzel besliyor. Ben göstereyim hatta. Buzdolabına koymam lazım.
Ya getir. Buzdolabına mı?
Ya.
Niye? Buzdolabı.
E, kül durması lazım.
Ya.
Arkadaşlar ben bundan beş tane yaptım Amazon'da.
Görünmüyordur. Heh, şöyle.
İki tane daha var.
Oo.
Böyle pinzilleri çıkıyor.
Kibrik boyası.
Aynen. Burada da yağsı var.
Cık kalem. Heh, şöyle.
Ona kullan, ya kullanıyorum.
İçinde neler varmış? İyi.
Bunu bir damla şöyle açıyorsunuz. Pinzelin üzerine sürüyorsunuz. Sonra kibrit.
Ay şey gibi sürülmüyor, eyeliner gibi.
Yok, eyeliner gibi değil bunlar.
Ben geçen gördüm bir panzerumlar var, eyeliner gibi sürüyorum, bırakıyorum dibine.
Öyle de var, evet. Bu ama böyle aynı e, kibriğinizi boyar gibi üstünü altını boyuyorsunuz.
Ha. Bakayım bir kibriğini.
Daha kräftig oldu.
Hmm, güzel duruyor.
Benim bir ara ay olmadı bile.
Kaç aydır kullanıyor?
Bir buçuk hafta falan.
Ya o zaman daha anca hani. O bir haftaysa daha yeni anca.
Ama gene de etkisini görüyorum.
Ya.
Benim bayağıdır aralık vardı bir de.
Ya kibrik yapıştıra yapıştıra söke söke yapıştır sök yapıştır sök.
Aynen, bayağı çok.
Yemin ediyorum yolunmuş tavuğa döndüydüm ben bir ara da Allah'a şükür benim hemen kendi kendine serum kullanmadan geriye büyüdü.
Ben de.
Ama tabii ki bakım amaçlı yapmak gerekir böyle şeyler.
Ben hızlı büyüsün diye.
Ben öyle düşünüyorum. Bir kadın her zaman bakımlı olması lazım.
Aynen.
Benim için yani. Benim görüş açım. Öyle görmemiş olanlar var.
Bakımı severim.
Görmüyor.
Kimisi bakım yapmıyor.
Ay.
O, o da olabilir ama bana kalsa.
Bana göre bir kadın bakımlı olması lazım. Ben normalde altını boyamam.
Hafif boyayayım sana o zaman.
Şöyle ki örümcek bacağı gibi olunca sevmiyorum.
Silerim biraz sonra.
Sen kontur yapmıyorsun genelde değil mi?
Nein, kontur yapmıyorum. Gerek duymuyorum vallahi. <laughs>
Ben mesela burnumu her zaman yaparım.
Elimi boyadım.
<laughs> Oluyor öyle ya.
Da boyayayım.
Ich finde, das gehört einfach mit zu Schminke. Bana göre.
Bak be.
Ha, <laughs> oraya mı sana mı?
<laughs> Bana. Bana.
<laughs> Sen gözümü boyayacağını gözümün üstünü boyadın değil mi?
Ee,
Şuna bakar mısınız?
alışkın değilim ya, ondan hep boyadım ama sorun yok.
Makyajına kaç puan vereceğim? on üstünden kaç vereceğim? Bakayım.
Hak yeme ama bak.
Yok yemem.
<laughs> Burada şey yapıyor.
Sen e, onaylam oylamadık sen de. Sen on üzerinden kaç verirdin bana o yaptım o günkü makyaja?
Yedi.
yedi mi verirdin?
Yedi verirdim.
İyi gene valla. Ben bakalım kaç vereceğim. Normalde şunu kullanmam. Şu pinzili. Ama sırf highlight'ı sen bundan sürüyorsun diye getirdim.
Highlighter. Ben onu seviyorum, o pinzili.
Ben kullanamıyorum onu.
Güzel oluyor.
Bilmiyorum, beceremiyorum. Bak gene hep şuraya bakıyorum. Şuraya bakmam lazım. Şeyi yapmadın da yapmayacağım mı?
Ee, şeyi mi?
Blush.
Blush'ı. Nerede blush'ı?
Ben kontur paleti, Douglas'ın kontur paletisinden şu Soft Brown mu ne onun ismi, onu kullanıyorum.
Ne? Benimki küçük şeyde ya.
Ha.
Ee, başka şeyinde olunca anlayamadım.
Bu bitince var ya, buna benzer inşallah bir tane bulurum. Geçen e, Douglas'ın online sayfasına baktım. Şey yoktu. Paletiden bulamadım.
Hadi bismillah. Blush'ı da bazen ben hep fazla sürüyorum ama. Dur şuraya az daha sürüyorum. Hafif mi yap? Hafif yapmayayım. Belli olsun. Balık gibi oldum böyle.
<laughs> Vallahi. Hı-hı.
Balık ağzı yap.
Ay bugün sabahtan beri beynim patlıyor. Neden bilmiyorum. Suyu az içtim herhalde ondan. Normalde hep iki litre su içerim. Bugün sadece bir bardak içtim. O da şimdi demin sende.
Ee, ondandır.
<laughs>
Bakayım bir. Ben yaparım da güzel olmaz mı arkadaşlar?
Kendini beğenmiş.
Aslında bir daha. Yok, boyanmıyormuş.
<laughs> Beğenmedi. Ya ben hafifini aldım. Azıcık parlasın yeter. Günlük, günlük makyaj için yetiyor.
Süre. Ben buraya da hep sürüyorum. Sen sürüyor musun?
Ya ben de oraya hep sürüyorum. Güzel görünüyor böyle. Einfach so fresh.
Başta şey az aldım herhalde ondan bir de.
Hmm, olabilir.
Tabii bu pinzi boyuyor mu boyamıyor mu belli değil ki.
Sen neyle boyuyorsun? Normalde?
Benim özel küçük uçlu bir pinzelim var highlighter için. Onunla boyuyorum hep.
Hmm. Hadi bakalım. Kayal yapacağım.
Ne yapıyorsun, kayar mı?
Ee,
İstediğin gibi sür onu. Ben de kafama göre oldu.
elin at koku çıktı.
O gözlüktür. Lazer takarken, e, yaparken gözlük taktılar.
He, olabilir.
Bayağı yarım saat boyunca gözlük takılıydı.
Öyle kalsın. E, hatta elimi elledim, direkt iz çıktı.
He.
O zaman şeydendir.
Gözlüktendir. Yeşil gözlük takıyorlar hani şey olmasın diye. Ne onun adı ya? Ee, ışın he, gözüne zarar vermesin diye ışın.
Blending yapmasın mı?
Akşam güneşi güzele çarparmış biliyor musunuz?
Kalsın öyle ya. Vallahi elledikçe şeyi çıkıyor.
Ne o zaman bırakacağım.
Bakayım hele.
Hmm, tek mi?
He, bittik.
Tamam, ben hemen iki dakika bir bebeğe yapayım. Şöyle kamerayı yaklaştırayım.
Aynen, sen bir bak.
Evet arkadaşlar, şöyle bir bakıyorum. Kaşlarımı beğenmedim.
Ya.
Doğruyu söyleyeyim. Kaşlarımı <laughs> kaşlarımı beğenmedim.
Herkes değişik boyuyor.
Gözüme bakıyorum. Kibriklerimi güzel aslında boyamışsın. Ama sanki biraz tarayarak boyasaymışsın daha iyiymiş böyle.
Alışkın değilim ya. <laughs>
Ablam da yanımda. E, tarayarak boyasaymışsın daha iyiymiş sanki. Bir de neyi beğenmedim biliyor musun? Şu kontur yaptın ya, blush.
He.
Böyle az dışına çıkardın. Hani şuraya kadar şöyle şu pinzil şunun sapıyla gösterdim. Şuraya kadar boyuyorum. Hani
He.
şu hizada.
Ora şey tarafı ya.
Şura aşağıya doğru boyamışsın ya. Şurada da var bak. Şurasını mesela bana göre e, concealer'la biraz denk yapabilirdin. Yalan söylemeyeceğim. Artık doğruyu söylemem lazım.
Söyleme canım. Söylemedim.
Highlight'ı bence çok güzel sürdün. Güzel hani parlıyor. Zaten highlight'ta da neyi yanlış yapabilirsin. Make-up'ı da güzel auftragen, beauftragen yaptın diyecektim. Make-up'ı da güzel auftragen yaptın. Onu, onu da beğendim. Ben sana on üzerinden yalan söylemeyeyim beş veriyorum.
Hadi oradan. <laughs> Beş veriyormuş.
Gerçekten.
Hadi öyle olsun bu seferlik.
Bir dahakine inşallah daha iyi yaparsın.
Ama ilk kez hayatımda ilk kez birine makyaj yapıyorum.
<laughs> Ya. Ama ilkine göre güzel ya.
Sen gene bana kaç kere yaptın da ben sana ama ilk kez hayatımda birine.
Ya.
<laughs> Yani bu kadar da olacak.
Ya ben sana tek ama göz makyajı yapıyordum. Surat makyajı hiç yapmadım ki sana.
Ama gene de elin alışkın senin.
Ya elim alışkın doğru.
Benim hiç alışkın değil.
Senin doğru.
Hayatımda ilk kez. Yani olacak bu kadar da. Beş de fena değil aslında.
Bir de sen benim gibi kontur yapmıyorsun, şey yapmıyorsun.
Ya.
Sie macht einfach nur drauf. Zaten kendi yüzü olduğu için perfekt yapıyor. Einfach drauf yapıyor.
Aynen.
Highlighter'sını sürüyor. Yani sie macht allgemein nur Make-up. Kaşını kräftig boyuyor hani.
Biraz kontur yapıyor. Blush yani, kontur yapmıyor. Ondan Dings, highlighter fertig. Sen başka bir şey yapmıyorsun değil mi?
Bir de solaryuma gidince ben hiç şminke yapmıyorum. Genelde bir gözümü boyarım.
Ya düşün.
Yaparsam bir highlighter sürerim. O kadar yani.
O yüzden elin yatkın değil ondan ya.
Aynen. Elim alışkın <laughs> değil ya.
Bir de başkasına ilk defa makyaj yaptı. O da ben çıktım.
Yani. İlk deneme sende.
Olsun, güzel oldu. Neyse, eline sağlık diyeyim. Ama on üzerinden beş veriyorum.
Olsun beş de yani.
<laughs> Yani.
İlk deneme.
O zaman bir vlogun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın, beğendiniz mi?
Abone olmayı unutmayın.
Nasıl boyadı? Siz nasıl görüyorsunuz? Yani görüş açınız ne? Abone olmayı unutmayın ablam dediği gibi. <coughs> O zaman Allah'a emanet. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.